Telefonu kılıfsız kullanmak bir nevi zenginlik göstergesi. Ya öyle bir param var ki kırılsa bile umurumda değil yani. Böyle kullanırım ben. Hissetmeye daha çok önem veririm gibi bir mesajı var. Gibi algılansa da bu iş böyle değil aslında arkadaşlar. Yani bugün Rihanna, Lady Gaga, hatta Trump bile kılıflı telefonlar kullanıyor. Ben de bu kanalda kılıfla ilgili gerçekten çok iyi videolar çektim. Çok pahalı kılıflar, Apple'ın kılıfları, uygun fiyatlı kılıflar. Kılıf konusunda artık tatmin edici bir kanal oldu. Şimdi ben kılıfsız kullanıyorum telefonlarımı. Aslında çok uzun süredir hep kılıfsız denemelerim oluyor. Fakat şunu fark ettim, yani insanlar kılıfsız kullanmayı şey zannediyor. Böyle daha güzel, böyle mükemmel bir deneyim, daha ince, uf, hissi çok güzel falan gibi ki öyle. Ama işte telefon kırılırsa, bir şey olursa ne yapacağız endişesiyle kılıf kullanıyorlar. Fakat kılıfsız telefon kullanmanın kendi içinde bayağı bir eksisi var. Yani nefret edeceğiniz durumlar oluşuyor kılıfsız kullanırken bile. Bunları şöyle bir konuşalım istiyorum. Kılıflı ve kılıfsız telefon kullanmak arasındaki farkları bütün deneyimlerimle size aktarmak istiyorum. Birincisi hasar konusu. Hemen bunu geçelim zaten. İlk akla gelen o. Kılıflar böyle ince, koruyucu özelliği az olsa dahi telefonları ciddi oranda koruyorlar arkadaşlar. Telefonlar tabii eskisi gibi değil. Yani sağlam yapıdalar. İşte çelik, alüminyum, burada titanyum kullanılıyor. Dolayısıyla ve bu cam yüzeyler vesaire de hani biraz geliştirildi ama ne kadar gelişmiş olursa olsun ben her iPhone'umu aldığımda, her ekran koruyucu takmaysam ekranda kılcal çizikler görüyorum. Sağında solunda ezikler kılıflı kullanmama rağmen iPhone on beşimde vardı, on dört Pro'mda vardı, on üç Pro'mda vardı. Şans eseri bu telefonda hiçbir kusur yok. Kılıfsız da kullanmama rağmen oluyor yani bir şekilde bir yerinde bir eziklik vesaire ufak tefek e, sorunlar oluyor arkadaşlar. Kılıfın böyle bir artısı var. Ciddi oranda bir hasarsızlık hizmeti sunuyor size. Gelelim maliyet konusuna. Şimdi maliyet tabii değişken bir şey. Kılıfsız telefon kullanmanın bir maliyeti yok normalde. Kılıflara para veriyorsunuz. Bugün ortalama bir kılıf sekiz yüz lira, bin lira. Apple'dan alırsanız iki yılda üç kere değiştirseniz yedi bin beş yüz lira tutar. Ortalama bir kılıf maliyeti iki bin beş yüz lira falan. Eğer telefona zarar vermediyseniz hiçbir şekilde size bir maliyeti olmuyor. Dediğim gibi ufak tefek çizikler, ezikler olduysa işte elli bin liraya satarken kırk yediye ilana koyman gerekiyor. Çünkü insanlar almak istemiyorlar. Biraz fiyatı kırman gerekiyor. O da aslında kılıf fiyatına denk geliyor baktığınız zaman. Ama esas problem telefon kırılırsa, ekran kırıldığında, arka cam kırıldığında, kullanılamaz hale geldiğinde o zaman işte patlıyorsunuz. Dolayısıyla burada bir artı eksi vermektense kullanım şekline göre değişen bir şey olduğunu söylemek gerek. Şimdi bir de konfor konusu var. Bu düşündüğünüzün tam tersi bir şey. Şimdi konfor deyince tabii bu telefon böyle en hafif ve en ince haliyle kılıfsız kullandığınızda, yani en ince kılıfları bile şöyle telefonla yan yana koyduğunuz zaman telefonu ne kadar kalınlaştırdığını görüyorsunuz. Üstüne bir de kılıfın ağırlığı geliyor. Zaten ağır olan telefonlar e, iyice ağırlaşmış oluyor. Dolayısıyla yani konfor olarak şöyle baktığınız zaman kılıfsız kullanmanın önüne geçemezsin gibi düşünüyorsun ama sadece boyut ve ağırlık değil konforu sağlayan. Mesela yüzey de çok önemli. Telefonların yüzeyi, özellikle şimdi bu arkası mat camlar çok kaygan oluyor. E, metal de kaygan oluyor. Yani elde tutması zor. Yani eliniz biraz terlediyse falan güzel ama onun dışında yani bir silikon kılıfı düşündüğünüz zaman az tutuculu oluyor. Özellikle yatakta kullanırken o buruna düşme durumu var ya, bu haldeyken daha çok oluyor. Tabii tutuculuk, bir de büyük bir telefon mu kullanıyorsunuz yoksa normal işte Pro'lar gibi, normal iPhone'lar, düz modeller gibi bir boyutta mı, o da önemli. Çünkü boyut büyüdükçe bu tutması tabii ki zorlaşıyor, yani kavraması zorlaşıyor. Dolayısıyla kavrama konusunda herhangi bir silikon ya da alıştığımız kılıflara göre, ki bu mesela parlak yüzeyli sert bir kılıf, ona rağmen bunu tut, bunu da kullanmak daha iyi oluyor. Yani tutuculuk açısından çok daha elimde iyi kavruyorum. E, bu açıdan mesela konfor kılıfa bir anda artı yazabiliyor. E, tutuculuk konusunda şunu da söylemek gerek. Bu herkesin kullanım senaryosunda yok anladığım kadarıyla ama ben çok fazla FaceTime'la falan konuşuyorum ya da bir şeyler izliyorum telefonda. Dolayısıyla elimde tutarken e, bir yerlere koymam gerekiyor. Telefonu kılıfsız bir yere dayayamıyorsunuz <laughs> arkadaşlar. Yani hafif de eğim vermen gerekiyor. Mutfak tezgahına koyacaksın. Benim büyük bir alışkanlığım bu. Ya telefon durmuyor. Altına bez falan koymam gerekiyor. Ama herhangi bir kılıf daha tutucu olduğu için bir yere dayadığınızda telefonu, telefonunuz her an herhangi bir yerde bir anda standa dönüşmüş oluyor. Bu açıdan da kılıflı kullanmak daha iyi. Kılıfsız kullandığımda mesela bana sorun yaratıyor ki ben sorunları sevmem. Büyük ihtimalle siz de sevmiyorsunuzdur. Bir diğer sorun da yılın belli bir bölümünde kılıfsız kullanmak acayip bir dezavantajken diğer bölümünde belki de avantaj sayılabilir. Nedir bu konu? Sıcaklık. Şimdi telefonu yazın kullanırken Instagram'da kaydırırken bile hava sıcaklığı o kadar yüksek oluyor ki telefon gerçekten ısısını size çok iyi veriyor. Biliyorsunuz zaten metal çok hızlı ısı transferi yaptığı için e, elinizi yakıyor, yani bir anda hissediyorsunuz onu. E, bunu işte duvara dokunmakla balkon demirine dokunmak arasındaki farkı biliyorsunuzdur ya da bir arabanın kaputuna dokunmak arasında çok hızlı bir şekilde hissettirdiği için hem telefon çok ani ve anlamsız küçük ısınmaları size bir anda hissettiriyor hem de sıcaklığını olduğundan çok daha fazla hissettiriyor. Kılıfla kullandığınızda bu sıcaklıkla arada bir yalıtım görevi görüyor. Hem böyle bir artısı oluyor size yansıtma açısından, hem de kılıf plastik ya da silikon olduğu için o sıcaklığı size daha size seyrek iletiyor. Dolayısıyla elinizde sıcaklığı açısından daha konforlu bir tutuş sağlıyorsunuz. Ben bunu çok sorun yaşadım. Özellikle dedim ya FaceTime falan yapıyorum. FaceTime'de telefon zaten ısınıyor. Hani elimden fırlatasım geliyordu telefon. Direkt kılıf takıyordum arkadaşlar. Telefon yanıyor yani, onu hissediyorsun ve bu yanmayı elinde hissediyorsun. Bu arada telefon on altı Pro Max çok az ısınan bir telefon ama ona rağmen işte kılıfsız kullandığımda bu sıcaklığı hisseder hale geliyorum. Şimdi hava mesela İstanbul'da yirmi altı derecelerde, oda sıcaklığından bahsediyorum. Güzel. Şu an mesela ısındığını hissetmiyorum ya da hafif bir ısınma oluyor. O beni rahatsız etmiyor mesela. Hatta iyi yani, sonuçta evde bir serinlik hissediyorum. İyi geliyor bana. Büyük ihtimalle kışın daha da hoşumuza gidecek bir durum. Böyle bir durum da var. Yani konforlu değil. Sadece kılıfın olmaması, incelik ve hafiflik sağlaması size konfor sağlayacağı anlamına gelmiyor. Özellikle yazınki deneyimim benim çok kötü. Bayağı konforsuz.
O yüzden sırf konforsuzluk için kılıf taktığım anlar oluyordu benim. Bunları da konuşmak istedim. Kılıfla ilgili bir şey daha var. Kılıf bir de size yetenek kazandırabiliyor. İşte araya kredi kartını koyuyorsun. Şuraya bir halka takıyorsun, eline yapışıyor, bir yere dayıyorsun. Kılıfın öyle kendi içinde artıları oluyor. Tabii bu videoyu yapmamdaki amaç kılıfsızlık böyle çok konforlu görünen, hafif ne güzel ince falan havalı görünen bir şey gibi algılanıyor. Ben bunu yıllardır deniyorum, deneyimliyorum ve aslında hep daha çok rahatsız olan tarafa geçiyorum. O yüzden kılıfı kullanıyorum. Belki küçük bir telefonum olsa, mesela Pro Max yerine Pro bir model kullansam çok daha kolay olur. Ben onu on üçte denemiştim. on üçte lanet olsun aşırı ısınan bir telefondu on üç Pro. Sıcaklıktan dolayı yine hep kılıfla kullanıyordum telefonu. Yoksa elde tutması gerçekten çok iyiydi o telefonun ama sıcaklık beni mahvetmişti. Bakalım on yedi Pro Max'in hissiyatı nasıl olacak? Onu da çıktığı gün alıp inceleyeceğim. Kanalı takipte kalın arkadaşlar. Bu tarz böyle hayata dokunan ufak tefek detayları konuşmayı çok seviyorum ben. Sizin de fikriniz varsa bir yazın, yani yorumlarda bir okumak istiyorum. Bir hava atma aracı olduğunu düşünmüyorum. Bakalım aranızda kılıfsız kullananlar var mı? Nasıl deneyimleri var? Kılıflı kullanmak, kılıfsız kullanmak. Bu artı ve eksileri puanlamak isterseniz yorumlara bekliyorum tabii ki. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.